Ahmet Şentürk'le Riyazü's-Salihin Okumaları.
Kıymetli dinleyicilerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Riyazü's-Salihin okumalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta, geçen programda sabır bahsine başlamış, sabırla ilgili ayet-i kerimeleri okumuş, sabırla ilgili genel çerçeveyi çizmiştik. Şimdi bugünkü programımızda Nevevi merhumun sabır konusunda hangi hadis-i şerifleri seçtiğine bakalım. Öncelikle şunu ifade edelim. Sabırla ilgili seçilen hadis-i şeriflere bir bütün olarak baktığımız zaman aslında insanın hayatında karşılaşabileceği bütün durumlarla ilgili Nevevi merhum sabırla ilgili hadis-i şerifleri seçmiş. Dolayısıyla bu bağlamda sabır bölümü ayrı bir dikkatle okunmalı, değerlendirilmeli. Biz şimdi geçen hafta bölümü kapatırken sadece hadis-i şerifi okumuş, hızlı bir şekilde programı kapatmıştık. Bugün yine aynı hadis-i şerifle programımıza başlamış olalım. E, neredeyse hadis-i şerifteki tüm ifadeleri bir şekilde duymuş olabiliriz. Parça parça da bu hadis-i şerif aktarılır. E, ama bir bütün olarak gördüğümüz zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizliği, zikri, namazı, sadakayı, sabrı, Kur'an-ı Kerim'i bir bütün olarak hepsini aynı hadis-i şerif içinde zikretmiştir. Temizlik imanın yarısıdır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifin başında. Elhamdülillah sözü mizanı doldurur. Subhanallah velhamdülillah ifadeleri de yerle gök arasını doldurur. Namaz nurdur, sadaka delildir, sabır aydınlıktır. Kur'an senin lehine yahut aleyhine hüccettir. Herkes sabaha çıkar ve gün boyu yaptıklarıyla adeta nefsini satarak ya kazanır yahut kaybeder. Evet, temizlik imanın yarısıdır. Aramızda da yaygın kullanılan sözlerden biridir. Bu söz, bu aktarılan cümle aslında hadis-i şeriftir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizliğin imanın yarısı olduğunu ifade ediyor. Tabi buradaki temizlik iç ve dış bütün temizlikleri kapsamaktadır. Abdest maddi anlamda organlarımızın temizlenmesine, günahlardan arınmamıza vesile olur. Namaz için bir hazırlıktır. Bir de bunun yanında gönlün, kalbin temizlenmesi vardır.
Tahliye veya tezkiye dediğimiz ya da tasfiye dediğimiz husus, kişi gönlünü, kalbini kötü ahlaktan, kötü huylardan arındırır. Bunun yerine de temiz, güzel, iyi ahlakı yerleştirmeye çalışır. Bu bağlamda temizlik iç ve dış yönleriyle bir müminin hayatında imanın bir alameti olarak değerlendirilebilir, okunabilir. Elhamdülillah sözü mizanı doldurur. Evet, mizan, terazi, kıyamette kulların amellerini tartmak üzere kurulacak bir mizan olduğu hadis-i şeriflerde bizlere aktarılıyor. Elhamdülillah sözü öyle büyük, kıymetli, değerli bir söz ki bu söz mizanı doldurur. Tabi Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresiyle birlikte ilk ayet-i kerimeyi Elhamdülillahi Rabbil Alemin olarak okuyabilir, değerlendirebiliriz. Öyle kıymetli, değerli bir söz ki bu söz mizanı dolduruyor. Aslında hamd bir nevi Allah Celle Celaluhu'yu noksan sıfatlardan tenzih etmek, kemal sıfatlarla muttasıf kılmak anlamına gelir. Hadis-i şerifin devamında bir nevi bunu işaret etmiş olacak. Dolayısıyla bir kimse elhamdülillah sözüyle Rabbimizi kemal sıfatlarıyla, yani yetkin, tam sıfatlarıyla anmış olur. Onun karşısındaki konumunu belirtmiş olur. Subhanallah velhamdülillah ifadeleri de yerle gök arasını doldurur. Subhanallah velhamdülillah zikiri o kadar kıymetli, değerlidir ki yerle gök arası bu zikirlerle dolar. Kişi bu zikirlere devam ettiği müddetçe mizanı, terazisi, tartısı dolmuş olur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii ki Subhanallah ifadesi tesbih anlamına geliyor. Allah Celle Celaluhu'yu noksan sıfatlardan tenzih etmek, ona herhangi bir noksanlık izafe etmemek, ona herhangi bir eksiklik yakıştırmamak, yanaştırmamak anlamına geliyor. Elhamdülillah da az önce ifade ettiğimiz gibi Rabbimizin kemal sıfatlarını ifade ediyor. Hadis-i şerifin devamında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazın nur olduğunu ifade ediyor. Namaz insanın hayatını aydınlatır.
İnsanın hayatına bir farkındalık katar. Tabii ki namaz her an huzurda olduğu bilinciyle hayatı sürdürmemizi sağlar. Allah Celle Celaluhu'nun huzurunda olduğumuzu namaz vesilesiyle hiç ama hiç unutmayız. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerinde her an Rabbimizi anarız. Bu anma vesilesiyle de hayatımızda bir nur ortaya çıkar namaz vesilesiyle. Sadaka samimiyete delildir. Evet, sadaka hususu da önemli. Sadaka aslında bütün infak biçimlerini kapsayan bir kavram. Peki samimiyete delil, aslında sadaka en temelde iman etmenin bir delili. Yani kişi dünya ve ahiretin bir bütün olduğunu, dünya hayatta yapmış olduklarımızın karşılığının, mükafatının ahirette verileceğini düşününce sadaka gibi bu amellerin hepsi daha farklı bir şekilde yorumlanmış, değerlendirilmiş olur. Sadaka yani vermek, infakta bulunmak, bir ihtiyacı gidermek, imanın, ahirete imanın, Allah Celle Celaluhu'ya imanın en büyük ve en güzel delillerinden biridir. Tabi bu hadis-i şerifi İmam Nevevi'nin seçmesinin nedeni şu anda gelecek ifade. Sabır ve sabru diyaun. Sabır aydınlıktır. Biz sabır vesilesiyle önümüzü görürüz. Sabır vesilesiyle dünyadaki olan biten hadiseleri daha sağlıklı, daha doğru, yerli yerince yorumlarız, değerlendiririz. Ve tabii ki bu aydınlık vesilesiyle de ahiret yurdunda eşsiz ve sınırsız bir mükafata nail olmuş oluruz. Kur'an senin lehine yahut aleyhine hüccettir. Evet, Allah Celle Celaluhu'nun kelamı, kelamullah olan Kur'an-ı Kerim'de insanın ya lehine yahut aleyhine delildir. Onun için eskiler Kur'an-ı Kerim hususunda dualarına da bu hususu katmışlar ve Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i bizim lehimize şahit kıl, şefaatçi kıl diyerek dua etmişlerdir. Bunun aksi olan durum ise sakınılan bir durumdur. Eğer Kur'an-ı Kerim'in ahkamıyla, ahlakıyla veya tavsiyeleriyle hayatımız hayat bulmaz ise maalesef aleyhimize hüccet olabilir. Kur'an-ı Kerim'in ahlakı, ahkamı, ve tavsiyeleri bizim hayatımızda yer bulabilirse ve Kur'an-ı Kerim'in bu tavsiyeleriyle hayatımız ihya olabilirse, dirilebilirse, işte o zaman da Kur'an-ı Kerim bizim lehimize şahitlik edecektir. Lehimize bir hüccet, delil olacaktır. Hadis-i şerifin sonu çok kritik ve güzel bir şekilde bitiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifin sonunda aslında her birimizin günlük uyandığımız andan itibaren karşılaşabileceğimiz bir durumu bizlere ifade ediyor. Herkes sabaha çıkar ve gün boyu yaptıklarıyla adeta nefsini satarak ya kazanır yahut kaybeder. Evet, sabaha uyandık, çıktık ve o gün aslında amellerimizle baş başa kalacağımız, irademizle baş başa kalacağımız bir günle karşı karşıyayız. Ya nefsimize hakim olacağız, nefsimizin arzularına gem vuracağız, kazanacağız yahut tam tersi olacak, Allah muhafaza kaybedeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyu da bizlere bu hadis-i şerif vesilesiyle sunmuş, arz etmiş oluyorlar. Hadis-i şerifi Müslim rivayet etmiş. Şimdi bir başka hadis-i şerife geçelim. Sabırla ilgili yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize hangi tavsiyelerde bulunmuş ona bir bakalım. Hadis-i şerifi bize Ebu Said Sa'd bin Malik bin Sinan el-Hudri radıyallahu anh aktaracak. Ensardan bir grup Allah Resulü'nden sallallahu aleyhi ve sellem mal istiyorlar. O da veriyor. Tekrar istiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine veriyor. Nihayet yanındaki mal bitiyor. Elinde olan her şeyi verdikten sonra onlara şöyle diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yanımda bir şeyler daha olsaydı onları da sizden esirgemezdim. İstemekten sakınanları Allah iffetli kılar. Tok gözlü olanları da Allah zengin eder. Sabretmek isteyenlere Allah sabır verir. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha geniş bir şey verilmemiştir. Evet, bu hadis-i şerifte sabırla ilgili ifade şu şekilde geliyor. وَمَنْ يَتَصَبَّرْ يُصَبِّرْهُ اللّٰهُ. Şimdi Arap dilinin hususiyetlerinden biri, Tefaul babından gelen kelimeler bir zorlamayı, bir meşakkati içerirler. Yani kısacası ben sabırsızım demektense sabırlı olmak için gayret göstermek kıymetlidir. Onun için nasıl sabırlı olabilirim sorusunu kişi sormalı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerif özelinde sabrın kaynağına da işaret ediyor. Sabretmek isteyenlere Allah Celle Celaluhu o sabır nimetini ikram eder. Ve hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha geniş bir şey verilmemiştir. Tabii ki sabrın kaynağı Allah Celle Celaluhu olunca aklımıza Esma-i Hüsna'dan Es-Sabur ismi celili geliyor. Dolayısıyla sabrın kaynağı da nedir? Aslında Allah Celle Celaluhu'dur. Kişi sabır ahlakıyla ahlaklanabilirse yine bu ahlakın kaynağı olarak da Allah Celle Celaluhu'yu düşünmeli ve bu güzel ahlak vesilesiyle de Allah Celle Celaluhu'ya hamd etmelidir. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerif, tabii ki bütün hadis-i şerifler müminler, Müslümanlar için hayat boyu rehber olacak hadis-i şeriflerdir. Bu hadis-i şerifi gerçekten hayatımızın rehberi haline getirmeye gayret gösterelim. An Ebi Yahya Suheyb ibn Sinan'in radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Suheyb-i Rumi radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis-i şerif aktarıyorlar. Bakalım bu hadis-i şerif neymiş? Aceben li emril mu'min. Müminin durumu ne hoştur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi müminle ilgili o kadar güzel iki nitelik zikredilecek ki gerçekten hadis-i şerifi duyan herkes ben de bu hali kuşansam, ben de böyle bir kimse olsam diye arzu edebilir. İnne emrahu kullehu lehu hayr. Her hali kendisi için hayırlıdır. Ve leyse zâlike li ahadin illa lil mu'min. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durum yalnız mümine mahsustur diyor. Şimdi öyle bir hoş durumdan bahsedilecek, her halin kendisi için hayırlı olduğu bir durumdan bahsedilecek ve bu durum yalnızca müminlere has bir durum olacak. Peki neymiş? İn asabethu serrâ'u şekera fekâne hayran leh.
Başına sevinecek bir hal geldiğinde şükreder, bu onun için hayır olur. Ve in asabethu darra'u sabara fekâne hayran leh. Başına sıkıntı gelecek olursa ona da sabreder, bu da onun için hayır olur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için müminin hayatında şükür ve sabır, bu iki ahlak yer bulursa işte o müminin durumu ne hoştur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi burada sabır ve şükür arasındaki ilişki üzerinde de durmak gerekir. Sabredenler ve şükredenler Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde methedilmişlerdir. Kişi her daim şükür üzere bulunmalı. Çünkü şunu biliyoruz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde ve hayatında bize şükrün nasıl eda edileceğini göstermiştir. Ayet-i kerimelerde de le in şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz arttırırım diyerek Rabbimiz nimetleriyle şükür arasında bir irtibat kurmamızı, eğer şükredersek nimetlerimizi arttıracağını bizlere ifade etmişlerdir. Bir de bunun yanında sabır meselesi var. Kişi dünya hayatta birçok musibetle, sıkıntıyla, imtihan ile, iptila ile karşılaşabilir. Bu karşılaşılan durumlarda bir önceki programımızda işaret ettiğimiz gibi Allah Celle Celaluhu'nun muradının ne olduğunu keşfedebilirse, karşılaşmış olduğu her hadisede Allah ile irtibat kurabilirse, Allah Celle Celaluhu'yu hatırlayabilirse ve sabredebilirse bu da o kimse için hayır olacaktır. Tabii ki sabırla ilgili en zor hususlardan bir tanesi de vefat anlarıdır. Şimdi bazen insan düşününce vefat anında karşılaşılan zorluklara sabretmenin gerçekten ne kadar zor olduğu, kolay olmadığı fark edilebilir. Şimdi Enes bin Malik radıyallahu anh bir rivayet aktaracak. Dikkatle kulak vermeye çalışalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı ağırlaşıp da hayli sıkıntıya düşmeye başlayınca kızı Fatıma radıyallahu anha, "Vah babacığım, sıkıntın ne kadar da büyük" dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Bugünden sonra artık baban için sıkıntı yoktur" buyurdu.
Peygamber Efendimiz ebediyete göçünce Hazreti Fatıma, "Babacığım, Allah'ın davetine icabet ettin. Vah babacığım, varacağın yer Firdevs bahçesidir. Babacığım, derdimizi artık Cebrail'e yanacağız," dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem defnedilince de Hazreti Fatıma, Resulullah'ın üzerine toprak atmaya gönlünüz nasıl razı oldu, dedi. Şimdi bu hadis-i şerifi okuyunca insan gerçekten sabrın hayatın her anında nasıl tahakkuk etmesi, ortaya çıkması gerektiğini görmüş oluyor. Bu ölüm sekerat-ı mevt anında, e, ölümün yaklaştığı anda da kişi sabretmeli, ahu vah etmemeli, feryat figan etmemeli. Aksine kavuşacağı yeri düşünerek sıkıntının olmadığı, tam anlamıyla kurtuluşun olduğu, felahın olduğu, cennetin olduğu, cemalullah'ın olduğu, Allah Celle Celaluhu'nun dostlarının olduğu ahiret yurdunu, cennet yurdunu tefekkür etmeli ve sıkıntının olmadığı bir hale doğru gittiğinin unutmamalıdır. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o karşılaşılan durum karşısında Hazreti Fatıma'nın "Babacığım sıkıntı ne kadar büyük" sorusuna ya da şaşkınlığına bugünden sonra artık baban için sıkıntı yoktur buyurarak cevap veriyor ve her halinde örnek olduğu gibi ölümü, vefatı esnasında da bizlere örnekliğini sürdürüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerif de yine sabrın farklı vechesini görebileceğimiz durumlardan biri. Bu da yine dediğim gibi gerçekten sabır denince genelde aklımıza gelen ilk şeyler musibet anındaki sabırlar oluyor. Musibetlerin de büyüğü genelde işte kayıplarımız oluyor, vefatlar oluyor. Allah Celle Celaluhu bazen yakınlarımızla bizleri imtihan ediyor. Tabii en zor ve en büyük imtihanlardan biri de kişinin, ebeveynin çocuğu ile çocuğunu kaybetmekle olan imtihanı. Şimdi okuyacağımız hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir uyarısını ve sabrın hangi anda tahakkuk etmesi gerektiğine bir işaretin yer aldığını görmüş olacağız. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mezarın başında ağlayan bir kadına rastlıyor.
Ve bu kadına hitaben Allah'tan kork ve sabret diyor. Kadın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in olduğunu fark etmediği için Efendimiz de tanıyamamış. Geç git, benim başıma gelen musibet senin başına gelmedi diyerek cevap veriyor. Tabi orada bulunanlar kendisine o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'di deyince kadın Peygamber Efendimizin kapısına geliyor. Kapıda görevlilerin bulunmadığını görüyor ve ben seni tanıyamadım diye Efendimiz'e özür beyanında bulunuyor. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabırla ilgili bir ölçü veriyor bizlere değerli dinleyicilerimiz. İnneme sabru inde sadmetil ula. Sabır, musibetin ilk anında gösterilirse sabırdır buyuruyor. Şimdi dolayısıyla kişi karşılaşmış olduğu musibet, eza veya cefa her neyse o anda Allah Celle Celaluhu'yu hatırlamalı, sabretmeli ve ona göre hareket etmelidir. Feryadı figan ettikten sonra, ahuvah ettikten sonra, ortalığı dağıttıktan sonra ki sabır aslında bu hadis-i şerife göre tam anlamıyla sabır olarak isimlendirilemez. Peki sabır nedir? Efendimizin ifadesiyle musibetin ilk anında gösterilirse ona biz sabır diyeceğiz. Yine toparlayacak olursak bugünkü programımızı şunu ifade edelim. Bir program daha sabırla ilgili yapalım. Sabırla ilgili hadis-i şerifler gerçekten çok kıymetli, değerli. Belki de ihtiyacımız olan çok ama çok bilgiler, tavsiyeler yer alıyor. Sabır, karşılaşmış olduğumuz hal, durum, olay her neyse o anda Allah Celle Celaluhu'yu hatırlayarak yapmış olduğumuz davranışı gözden geçirmek ve Allah Celle Celaluhu beni görüyor ve biliyor edasıyla bir nevi ihsan şuuruyla hareket etmektir. İnşallah önümüzdeki programda kaldığımız yerden hadis-i şerifleri okumaya devam edeceğiz. Bir sonraki programa dek sağlıcakla kalınız.
Ahmet Şentürk'le Riyazü's-Salihin Okumaları.